Merhaba arkadaşlar, İmren'in Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gece sür sabah yirmi yaş gençleş kremi yapıyoruz ve toniği yapıyoruz. İkili bakım seti yapıyoruz arkadaşlar. Bunu nasıl yaptık, içinde neler var ve nasıl kullanıyoruz? Hemen kullanım ve yapım aşamasına geçelim. Bunu bu şekilde ve kremimiz de bu. Hemen yapılışlarına geçiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi e, ıhlamur çiçeklerinden var. Cildime sürmek için pamuğum var. Burada e, portakalın kabuklarından yararlanacağım. Sizleri bekletmek istemediğim için ben portakalın kabuklarını hemen sizler için hazırladım. Tabii ki cilt yeniliğinde olmazsa olmazlarımızdan E vitaminimiz var. Zeytinyağımız var. Bir fincan suyumuz var. Badem yağı var. Lavanta yağı var. Avokado yağı var. Tabii ki aloe vera'mız var. Benim olmazsa olmazım gül suyum var. Arkadaşlar bu ikili bakım kürümü mutlaka deneyin. Tavsiye ediyorum. Öncelikle cildimizi temizleyeceğiz. Sonrasında da bunları süreceğiz. Bugün sizlere ikili bakım seti yapıyoruz. Şimdi bunun için tabii bir de muhafaza etmek için şöyle bir kapta da kullanabilirsiniz. Ya da ben e, tuvalet aynamın üzerine bu şekilde kapaklı koyuyorum. Pamukla da cildime sürüyorum. O şekilde yapıyorum. Şimdi öncelikle şöyle hemen fincanımızı alıyoruz. Cezvemizi de alıyoruz ve hemen içine suyumuzu döküyoruz. Bunun içerisine şöyle bir tutam ıhlamur çiçeklerinden koyuyoruz. Ve gerçekten bunun kokusu da çok harika oluyor. Mis gibi koku da veriyor. Gördüğünüz gibi bunun içerisine ıhlamurlarımı attım. Şöyle bir iki tane daha atmak istiyorum ben. Çünkü yoğun bir su olmasını istiyorum. Bunun içerisine şöyle portakalın kabuklarını rendelemiştim ya. İçinde C vitamini olduğu için de gerçekten cildimize çok daha büyük etkileri olacak. Bir de o mis gibi kokusunu veriyor. O yüzden ben bunu e, portakalın bol olduğu, güzel olduğu zaman da portakalla yapmak istiyorum. Ama diğer zamanlarda portakal olmadığında bunu limon kabuğuyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bunu güzelce karıştırıyorum ve bunu ocağıma götüreceğim. Önce kaynayacak. Kaynadıktan sonra bir beş dakika daha kaynatacağım. Evet arkadaşlar, ocağımızın altını yaktık. Şimdi bu ıhlamur çiçeklerimizle portakal kabuklarımız iyice kaynayacak ve ondan sonra bir beş dakika daha kaynatacağım, kapatacağım, soğumasını bekleyeceğim.
Evet, gördüğünüz gibi bu güzelce kaynamaya başladı. Hafif sallattırıyorum. Şimdi bir beş dakikada böyle kaynatacağım. Ondan sonra soğuyunca hep birlikte devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi benim kaynatmış olduğum ıhlamur ve portakal kabuklarım güzelce koyulaştı. Bütün özünü cildimize yarayacak olan vitamin ve minerallerini suyumuza saldı. Şimdi ben bunu güzelce, şimdi bunun içinde zor olacak. Şöyle yine cezvemi çekiyorum. Hafiften bunu ezdiriyorum. Bunların iyice bütün her şeyinden yararlanmak istiyorum ki cildimizi gerçekten tam yirmi yaş gençleştirecek, cildimizi toparlayacak güzel bir krem ve tonik yapacağız arkadaşlar. Bunun için de kalanı da bunun üzerine ekliyorum. Şimdi öncelikle kremimizi yapacağız. Daha sonrasında da toniğimizi yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi diyeceksiniz ki bu kadar suyla nasıl krem yapacağız? Değil arkadaşlar. Sadece ve sadece iki kaşığını kremimize kullanacağız. Diğerini tonik yapacağız. Şimdi bunun içerisine, kremimizin içerisine şöyle şu kapağını da alalım. iki kaşık kadar aloe veramdan koyuyorum. Ve bunu kaldırıyoruz. Bir tane E vitamini patlatacağım. Bir, bir saniye şöyle patlatmak için şunu alıp güzelce patlatıyoruz E vitaminimizi. Gördüğünüz gibi içine bunu da güzelce sıkıyorum. Bütün E vitamini içine aksın istiyorum. Bizi toparlayacak ve bütün cildimizdeki kırışıklıkları açacak, gençliğimize gençlik katmak için yardımcı olacak zeytinyağımdan birkaç damla damlatıyorum ve hemen bunu da kaldırıyoruz ve bunun içerisine badem yağı iki üç damla kapatıyoruz. Bunun içerisine yine Şöyle birkaç puf kadar şöyle iki üç tane şey yapıyorum. Avokado yağı koyuyorum. Şimdi bunların hepsini güzelce karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi bunları sürekli karıştırmaya devam ettiğimizde bunların hepsi çok güzel bir krem kıvamı alıyor arkadaşlar. İyice karıştırıyoruz. Ve bunu gece sürüyoruz. Sabah yirmi yaş gençleşiyoruz. Bunu on beş ya da yirmi gün düzenli olarak birazdan da toniğini yapacağız. İkili şekilde kullandığınızda gerçekten cilt bakımları için almış olduğunuz ikili bakım setlerini aratmıyor arkadaşlar. Cildinizi gençleştirecek, toparlayacak, kırışıklıkları giderecek. İçerisinde portakal kabuğu da koyduğumuz için bütün lekeleri silip atacak. Ayrıca vücudunuzda selülitler varsa selülitlere dahi kullanabilirsiniz. Kazaya, kırışıklıklarına, bütün hepsine iyi geliyor. Bunu güzelce e, çırptıktan sonra bunu bir saklama kabına alıyoruz. Ama ben bu tarz bir e, şeyde tuvalet aynamın önüne koyuyorum. Ve onu güzelce akşamları yatmadan önce cildime sürüyorum. Bittiği zaman bir kere daha yaparsınız. Taze taze yapmakta her zaman için yarar var. Ve ben bunu bütün göğüs, dekolte bölgesi, gıdı bölgesi ve yaz aylarına girerken kışın çok fazla Nescafe falan tükettiğimiz için selülitler bazen azabiliyor. Bunu daha fazla yapıp duştan sonra akşamları yatmadan önce ılık bir duş alıp selülit olan bölgelerime de kullanıyorum. Gerçekten çok iyi oluyor. Bunu şimdi birazdan toniği de yapacağız. Lütfen izlemeye devam edin ve bu iki kürü peş peşe yapıp gençliğinize gençlik katın. Biliyorsunuz ki hiçbir çirkin bayan yoktur. Sadece bakımsız bayan vardır. Biz ne yapıyoruz? Kendimize bakıyoruz ve hep genç ve güzel kalıyoruz. Görüyorsunuz ne kadar güzel. Hemen bunu tonikledikten sonra, temizlenmiş olan cildimizi tonikledikten sonra dairesel şekillerde sürüyoruz. Tüm cildinize, göz kapağı düşüklüklerine dahi iyi geliyor. Bunu güzelce sürüyorsunuz ve yarım saat bekleyin, öyle yatın. Yüzünüz iyice emsin. Şimdi hemen bu kremimiz oldu. Bunu kenarıya alıyoruz ve şimdi sıra diğerine geldi. Toniğimizi yapmaya geldi. Toniğimizi de ben şöyle hemen rahatça kullanabileceğim fısfıslı bir şişenin içerisine toniğimi hazırlamak istiyorum. Bunu öncelikle bu karışımımı ekliyorum ve bunun içerisine gül suyu katacağım.
Bu tamamen üstü dolana kadar gül suyumu ekliyorum ve bu şekilde dolduruyorum. Ve bunun içerisine hem güzel kokusuyla hem de cildimizi onarması için birkaç damla, çok fazla değil arkadaşlar, birkaç damla lavanta yağı damlatıyorum. Kapağını kapatıyorum. Biliyorsunuz ki ay biraz fazla taştı. Olsun artık, kısmetimiz taştı diyelim, diyecek bir şey yok. Bunu güzelce çalkalıyoruz. Buzdolabında bunu iki hafta kadar saklayabiliyoruz. Zaten bunu on beş yirmi gün kullanmamız gerekiyordu. Muhtemelen bu bir on beş yirmi günlük kullanım için yeterli gelecektir. Ama tabii ki daha bol kullanmayı seven kişiler için tekrardan yapması gerekebilir. Bunu nasıl kullanıyoruz şimdi? Hemen bunu bir tane pamuğumuzu alıyoruz. Güzelce yıkamış olduğumuz cildimize akşamları yatmadan önce şöyle güzelce sıkıyoruz ve aşağıdan yukarıya cildimize yapacağımız bütün bakım kremlerini hep aşağıdan yukarıya şekilde kullanmanızı tavsiye ediyorum ki cildinizde sarkmalar olmasın, toparlasın. Bununla güzelce cildinizi temizlediniz ve hemen bizim ikili bakım setimizin diğerine geldik. Hemen bu kremden yine dairesel şekilde sürüyoruz ve yarım saat sonrası da yatabilirsiniz. Cildinizin emmesi için yatmadan yarım saat önce kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu iki malzememiz bu şekilde bitti. Yine her zaman olduğu gibi öncelikle cildimizin iç kısmında her ikisinden de alerji testi yapmayı ihmal etmiyoruz. Herhangi bir rahatsızlık, kızarıklık hissederseniz mutlaka bu tür malzemeleri doktorlarınıza danışmadan kullanmayın. Ama herhangi bir şeyiniz yoksa niçin siz de bu güzel kremleri denemeyesiniz? Mutlaka ısrarla tavsiye ediyorum. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok memnun olurum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız da çok memnun olurum. Sevdiklerinizle de paylaşın. Hepinize güzel ve genç günler diliyorum.